Presseagentur.
Te- teşekkür ediyorum D P A Michael Fischer.
Herr Präsident Erdogan, Sie haben äh, in den letzten Wochen nach dem Terrorangriff der Hamas auf Israel mit mehreren Äußerungen für Irritationen gesorgt, auch für Empörung gesorgt, nicht nur hier in Deutschland, sondern auch bei einigen anderen äh, ihrer NATO-Bündnispartner.
Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan, son e, haftalarda İsrail'e olan terör saldırısından sonra Hamas tarafından işlenen e, açıklamalarınız e, sadece Almanya'da değil, e, başka e, NATO ittifak e, ülkeleri arasında da e,
Ich würde da äh, gerne nachfragen, wie Sie diese Äußerungen gemeint haben. Zuallererst würde ich gerne wissen, ob Sie sich zum Existenzrecht Israels bekennen, das hier in Deutschland ja zur Staatsräson zählt.
bir rahatsızlık oluşturdu. Ee, İsrail'in varoluş hakkını kabul ediyor musunuz? Çünkü Almanya'da bu devlet anlayışıdır.
Ich würde auch gerne wissen, was Sie meinen, wenn Sie Israel Faschismus vorwerfen.
Ee, diğer taraftan e, İsrail'e faşist bir ülke olduğunu söylediniz, devlet olduğunu söylediniz.
Ähm, und mit welcher Begründung äh, nennen Sie den israelischen Militäreinsatz gegen die Hamas Völkermord?
E, hangi gerekçelendirmeniz var bunun için ve neden soykırım diyorsunuz e, İsrail ordusunun Hamas'a karşı e, saldırısını ve e, yüzlerce insanı İsrail'de katleden bir e, örgüte ve neredeyse tüm NATO ittifak e, içerisindeki e, müttefikler tarafından e, terör örgütü olarak tanınan e, bu örgütü nasıl bir kurtuluş örgütü diye e, tanımlayabilirsiniz?
Äh, und wie begründen Sie, äh, dass Sie die Hamas eine Befreiungsorganisation nennen, die hunderte Menschen in Israel ermordet hat und die von fast allen ihrer NATO-Partner als Terrororganisation eingestuft wird? Und Herr Bundeskanzler, Sie haben die äh, Verbalattacken des türkischen Präsidenten auf Israel schon als absurd bezeichnet. Sind sie wirklich nur absurd aus Ihrer Sicht oder gefährden sie auch die deutsch-türkischen Beziehungen und die Zusammenarbeit mit der Türkei in der NATO?
E, e, siz e, Türk-Alman ilişkilerini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum ve e, NATO içerisinde de bu işbirliğini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum.
Und was bedeutet das konkret zum Beispiel für Rüstungsexporte? Der türkische Präsident hat gerade gesagt, dass er da keine Begrenzung erwartet für Rüstungsexporte.
Ve e, mesela savunma sanayi açısından Türkiye'ye savunma sanayi için kırk adet Eurofighter talep ediliyor.
Die Türkei wünscht sich vierzig Eurofighter. Wird Deutschland diesem Rüstungsexport zustimmen unter diesen Umständen?
Almanya bunu kabul edecek midir?
Öncelikle NATO'nun önde gelen ülkelerinden bir tanesi, ilk beşin içerisinde yer alan bir ülkeyiz Türkiye olarak. Türkiye NATO'da sıradan bir ülke değil. İlk beşin içinde. Ve şu anda NATO'nun içinde düşüncesi, kanaati kimin ne olursa olsun Rusya, Ukrayna arasında herkes kimin yanında yer alıyor? Ukrayna'nın yanında yer alıyor. Türkiye olarak biz Ukrayna ile de görüşüyoruz, Rusya ile de görüşüyoruz. Aralarında herhangi bir ayrım yapmıyoruz. Ama otuz üç milyon ton tahıl koridorundan bütün o tahılı Avrupa'ya, Afrika'ya götüren biz olduk. Şu anda da yine diyorsunuz ki yüzlerce. Bak ben sana yüzlerce demiyorum. Binlerce Filistinliyi şu anda İsrail öldürdü mü? Öldürdü.
Hastaneleri yok etti mi? Etti. İbadethaneleri vuruyor mu? Vuruyor. Kiliseleri vuruyor mu? Vuruyor. Ben bir Müslüman olarak bundan rahatsızım. Peki sen bir Hristiyan olarak bu kiliselerin vurulmasından rahatsız olmuyor musun? Bunlara karşı niye bir tavır koymuyorsunuz? Bunlara karşı da bir tavır koyun. Bizim için bu noktada bölgede Musevi, Hristiyan, Müslüman bu ayrımın olmaması gerekir. Antisemitizme karşı da bir mücadele verildiyse bu mücadeleyi dünyada ilk veren lider ben oldum. Ve şu anda da bakın Almanya İsrail'e şu kadar maddi destek verdiğinden bahsediyor. Eurofighter konusunda da Almanya verir veya vermez. Dünyada savaş uçaklarını üreten sadece Almanya mı? Birçok yerden bunların çalışmasını yaparız, temin ederiz ve şu anda insansız savaş uçakları noktasında da Türkiye önde gelen ülkelerden bir tanesi durumuna gelmiştir. Bir basın mensubu olarak bizi bununla tehdit etmeyin. Bize öyle sorular sorun ki bu sorular vicdani olsun, insani olsun, cevaplarını da biz size o şekilde verelim. Thank you.
Zunächst mal möchte ich unterstreichen, dass, was ich vorhin auch schon gesagt habe, die Rolle der Türkei bei der Ermöglichung eines Getreideabkommens zwischen Ukraine und Russland oder einer Vereinbarung über den Getreideexport aus der Ukraine und aus Russland war sehr wichtig.
Biraz önce söylediğimin altını çizmek istiyorum. Türkiye'nin tahıl anlaşması doğrultusunda Ukrayna ve Rusya arasında bir anlaşmaya varılması için çok önemliydi Türkiye'nin katkıları.
Der Generalsekretär der Vereinten Nationen und der türkische Präsident haben sich da sehr hervorgetan.
Ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Türkiye Cumhurbaşkanı bu alanda çok değerli katkılarda bulundular.
Und nochmal, das war eine wichtige Vermittlung, die dort geleistet worden ist.
Çok iyi bir aracılık yapıldı burada ve tekrar söylüyorum, Rusya'nın maalesef bu anlaşmadan geri çekilmiş olması çok üzücü.
Und nochmal ist es sehr bedauerlich, dass Russland sich aus dieser Vereinbarung zurückgezogen hat. Gott sei Dank ist es mittlerweile gelungen, Getreideexporte aus der Ukraine auch auf anderem Wege zu organisieren.
Aslında şimdi artık Ukrayna'dan tahıl ihracatının başka yoldan yapılması yine de mümkün oldu ama yine de tekrar
Das ändert aber nichts, dass wir unverändert alles dafür tun müssen, dass es wieder zu miteinander vereinbarten Regelungen kommt, wie sie in dieser Black Sea Grain Initiative festgelegt waren.
karşılıklı olarak kararlaştırılmış Sea Grain Initiative'de olduğu gibi Karadeniz Tahıl Anlaşması şeklinde bunun aslında sürdürülmesi güzel olur.
Ich will nochmal den Standpunkt, den Deutschland hat, unterstreichen. Der Angriff der Hamas führt dazu, dass Israel sich schützen muss und sich verteidigen muss, können muss gegen die Angriffe, die dort von dort aus ausgegangen sind.
Şimdi Hamas konusuna ve İsrail, İsrail'in kendisini orada söz konusu olan saldırılara karşı savunabilmesi gerekiyor.
Es kann nicht dabei bleiben, dass eine Terrororganisation, die diese Region Von dort aus mit unglaublich viel militärischer Gewalt immer wieder solche Aktivitäten unternimmt.
Bir terör örgütünün Bu bölgede hakim olan bir terör örgütünün bu bölgeden inanılmaz büyük askeri şiddetlerle sürekli bu tarz eylemleri sürdürmesine son verilmesi gerekiyor.
Das muss ein Ende finden und das ist etwas, was ein Ziel ist, das man unterstützen muss.
Ve buna karşı bir şey yapılması gerekiyor.
Wir jedenfalls tun es.
Ve bunun sona erdirilmesi için katkıda bulunması gerekiyor ve biz de bunu yapıyoruz.
Und deshalb geht es darum, dass man gleichzeitig alles unternimmt, um die Zahl der zivilen Opfer so gering wie möglich zu halten.
Ama aynı zamanda sivil kurbanların sayısını da mümkün olduğu kadar aza indirmek gerekiyor.
Denn das stimmt und das ist etwas, was für alle Menschen gelten sollte.
Ve bu bütün insanlar için geçerlidir.
Man kann keinen Unterschied machen zwischen den zivilen Toten, die entstehen, egal woher sie kommen.
Bu alanda sivil olan ölüler arasında nereden gelirlerse gelsin hiç bir şekilde bir ayrım yapılmaz.
Es muss wichtig sein, dass wir mitleiden mit denjenigen, die sterben infolge des Krieges zwischen der Hamas und Israel.
Ölen insanların savaştan ötürü Hamas'la İsrail arasındaki bu savaşta ölenlerin E, tabii ki e, bu şekilde bir e, insani yardıma ihtiyacı vardır ve bunun sağlanması gerekiyor.
Und das ist eine Position, die für uns wichtig ist. Deshalb also unsere humanitäre Hilfe, deshalb aber auch gleichzeitig die klare Position, dass die von der Hamas genommenen Geiseln freigelassen werden müssen.
E, ve e, rehinelerin de serbest bırakılması gerekiyor.
Ich will das noch einmal unterstreichen. Für uns jedenfalls bleibt es dabei, dass es jetzt notwendig ist, auch für eine langfristige, friedvolle Perspektive, dass die Hamas nicht mehr in der Lage sein kann, diese Aggressionshandlung vorzunehmen, wie wir sie am siebten Oktober gesehen haben.
Tekrar vurgulamak isterim. Bizim açımızdan şu anda gerekli olan uzun vadeli e, barışçıl bir e, perspektif için Hamas'ın artık bu yedi Ekim tarihinde gördüğümüz eylemleri yapamaz halde olması gerekiyor.
Wir sind, wie Sie merken, in guten Gesprächen miteinander, trotz unterschiedlicher Meinung. Und das genau ist auch das, was richtig und wichtig ist in dieser speziellen Situation.
Biz her şeye rağmen farklı görüşlere sahibiz ama bu özel durumda önemli bu ve doğru olan da budur.
Denn es bleibt ja alles dafür zu tun, dass es eine gute Perspektive gibt mit Israel und einem palästinensischen Staat friedlich nebeneinander.
Buna rağmen İsrail için bir Filistinli bir devlet için, yani iki devletli bir çözüm doğrultusunda Avrupa Birliği olsun, Almanya olsun ve birçok diğer taraflarda geleceğin perspektifi olarak bunu desteklemektedirler.
Das ist die Zwei-Staaten-Lösung, die Deutschland, die Europäische Union, aber auch viele andere ja schon lange vertreten. Und die muss die Perspektive der Zukunft sein. Danke Ihnen.
Good evening, good night.